Evet arkadaşlar, öncelikle SPK'nın yasal uyarısını bir hatırlayalım. Burada anlatılan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında asla değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerimden ibaret olup hiçbir hisseyi veya enstrümanı al sat tut tavsiyesi değildir. Almak, satmak, tutmak tamamen alıcının sorumluluğu altındadır. Arkadaşlar merhabalar. En güzel günler, en güzel haftalar sizlerin olsun diyerekten bir borsa kapısında beraberiz. Biliyorum, çok iyi biliyorum. Herkes barut fıçısı gibi. Doldu, patlamaya hazır bir şekilde bekliyoruz. Gerçekten insanların artık burasına değil, tam burasına getirdiler. Boğulmak üzereyiz. Küçük yatırımcıyı boğdular, nefes alamayacak hale getirdiler. Çok üzgünüz. Sizlere yardımcı olamadığım için inan kendimden kahrediyorum. Çok üzülüyorum. Öncelikle arkadaşlar çok kesime ulaşmamız için şu beğeni butonu var ya, orada parmak işareti. Ona bir beğeni yaparsanız her tarafa ulaşalım. Çok kesim tarafından izlenelim, herkes bizi izlesin. İki satırda yazı yazarsanız çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar bugün yine gördük. Yine tweet attım. Arkadaşlar beni Twitter'dan da takip edin. Borsa Kapısı Resul. 14.700 civarında bir takipçim var. Adıma sahte hesap açanlar, dolandırıcılar o kadar çok ki. Instagram adresim var. 9000 civarında bir 7000 civarında bir takipçim var. Oradaki resmimi kullanaraktan, sahte hesaplar açaraktan bütün üyelerime mesaj atan o sahtekara da diyorum ki Allah bin belanı versin. Kesinlikle ben Instagram'dan, Telegram'dan, Twitter'dan kimseye özelden mesaj atmıyorum. Bugüne kadar atmadım. Sakın size WhatsApp grubu kuracağız, şunu yapacağız, bunu yapacağız gibi gelen mesajlara asla itibar etmeyen dolandırıcı şerefsizler kaynıyor. Açık ve net. Kusura bakmayın. Ağzım biraz bozuldu. Şimdi borsa zaten yeterince yıktı. Yeterince insanları sıkıntıya soktu. Şimdi arkadaşlar endeksi ben yeterince inceledim. Öyle bir çalışma yaptım. Şu 3 saatten beri kim kime alıyor, kim satıyor onlarla cebelleştim. Almış gibi yapıp oradan başka bir aracı kuruma virman yapıyorlar. Bunu da SPK takip etsin. Satmış gibi yapıyor aşağıya kadar, onu da başkasına virman yapıyor. Bunu da SPK araştırsın.
Küçük yatırımcıyı yoldular, çıldılar, çırptılar. Artık ne yapacağını onlar da şaşırdı. Küçük yatırımcının birçoğu çıkmadığı için, tamamen çıkmadığı için kafayı yiyecekler. Endeks 9575 seviyesinin altında 2 seans kapanış yaparsa ne demiştim? Stopuz. Bugün ne? Salı. Cuma altında kapanış yaptı mı? 9500-600 yaptı ama değdik. Önemli değil. Pazartesi günü altına geldik. Stop. %50-60 stop bekliyoruz. %50-60 stop bekliyoruz. Tamamen çıkmadık. Çıkmayız borsadan. Biz bu kaybettiğimiz paraları, birçok küçük yatırımcı çok zararda. Biliyorum, bana gelen mesajlardan cevap veriyorum. Birçok kişi ya arkadaş diyor ben %25-30 zarardayım, nasıl çıkayım? Hani dedim ya arkadaşlar, mesaj attım ya, yükselişler dedim satış fırsatı. Senin hissen endeks eksi artı 3 yapmışsa gönder. Nasıl olsa eksi 3-5 daha aşağı geliyor. Ki geldi. Dün ve bugün bu olayı yaşadık. Sizlere bu konuda yardımcı olabilirim. Senin hissen %30 aşağıda da olsa %3-4 yaptığı zaman ver. Tekrar eksi 3-4 yaptığı zaman al %8. Ortalama %8 aşağıya geldi. Bitti. Nokta. Ve tamamını değil. Diyelim ki 10.000 lotum var bir A hissesinde. 5.000 lotunu bu şekilde taklalar attırarak ortalamamı aşağı çekebilirim. Ama %50 60 nakitteyim ben. Açık ve net. Size söylemiştim zaten. Yani şöyle baktığım zaman bir Sabancı Holding'in piyasa değeri 5 milyar dolar. Bir Koç Holding'in piyasa değeri 15 milyar dolar. Ama abudik gubidik 3-5 tane hisseye baktım. Yani Sabancı'nın piyasa değeri kadar adam değerlenmiş. Sabancı'dan daha değerli ya. Şişe 3 milyar dolar. O kadar düşmüş. Daha da düşmeye devam ediyorlar. Ama karına bakıyorum. 3 milyar dolar piyasa değeri. Karına bakıyorum 30 milyar. 1 milyar. Karı 1 milyar dolar. 35 milyar dolar kardalar. Piyasa değerleri düşmüş 4-5 milyarlara. Dolarlara. Yani rezil hisse olmaya devam ediyorlar. Türkiye'nin BIST 30'u ne demek? Türkiye'nin en büyük 30 tane en büyük şirketi demek. Rezil oldular. Yerlerde sürünüyorlar. Bir Tüpraş, Türkiye'nin lokomotifi 123 liraya düştü ya. 123 liraya düştü ya. Petkim 13-14 liraya gelmiş. Bir şişe 3 seneden beri yerinde kımıldamıyor, demir attı.
Biraz yükseliş geliyor, tepki yükselişi geliyor. Hemen yukarıdan tekmeyi vuruyorlar. Nereye gidiyorsun sen? Dön aşağı. Bu kadar basit. Nereye gidiyorsun diyor ya. Topal ayakla, kesik ayakla koşmaya çalışıyor endeks. Yukarıdan bir tanesi ensesine bir tokat atıyor. Gürr yukarı aşağı. Kim toparlayacak bunu? Çok zor. Onun için endeksimiz 9750 seviyesine gelmeden kesinlikle alım ben yapmayacağım. 9750 seviyesinde iki seans kapanış yaparsa hangi hisseleri alacağımı zaten sizlerle paylaşacağımı söyledim. Veyahut kademe kademe alış yerimiz neresi? 8800-9200 aralığı oralardan toplayacağız. Ben oraya kadar endeksin gelme ihtimalini görüyorum ama %100 değil tabii. Borsa hiçbir şey %100 değil. Peki bugün bankalar yeşildi. Bankalar yukarı gitti. İşte arttı. Niye? Ne var ortada? Enflasyon düşük gelme ihtimali var. Ayın 3'ünde 4'ünde enflasyon gelecek bir hafta sonra. Ondan sonra Merkez Bankası faiz indirimi yapacak yine. Ben fazla bu defa 250 baz puan değil sadece 150 baz puan yapacağını tahmin ediyorum. Ondan dolayı bankalara biraz para girişi vardı ama diğer her şeyden para çıkışı vardı. Şimdi ay sonu olmasından dolayı, Ocak kontratlarını kapatmasından dolayı, kredili işlemler olmasından dolayı yarın çarşamba dikkat edin. Yarın da bugüne benzer hareket bekliyorum. Bu ayı bir atlatalım. Şu enflasyon verisi bir gelsin. Artı Merkez Bankamız faizi ne kadar artıyor, ne yapıyor, ne ediyor bir ortalık durulsun. Şu İmamoğlu davası bir çözülsün. Ceza alıyorsa alsın, almıyorsa almasın. Piyasa biraz şu önündeki perdeyi, bulutu atsın. Ondan sonra alalım. Acele etmeyin. Yani hiçbir şey kaçmaz. Bakarsın endeks yarın gidiyor diye yapıp eksi 2 yapıp artı 2 de yapabilir. Bugünlerde onu da yapabilirler. Seni bıktırıp yıldırmak, sen sattıysan geri aldırmak için her türlü alevere dalevere dönebilir. Buna dikkat edin. Alırsanız mutlak surette en az bir yıl tutmak zorundasınız. Ben alayım 3 gün sonra satayım, bu hisse çok düştü, işte %15 düştü, %3-5 giderse satayım izlenimi size biraz sıkıntı yaratabilir. Bu konuda da biraz dikkatli olun. Her şeye gebe bir piyasa var. Yani ben her zaman, ben 26 senedir borsadayım. Borsadan asla kopmadım, çıkmadım. 1 gram altın ve 1 dolar almadım. Parayı borsadan kazandım, borsadan kaybettim ama enflasyonun üzerinde para kazandım. Fakat 2024 yılında fazla para kazanamadım. Açık ve net, benim saklım gizlim yok.
Yani biz bir aileyiz dedik, küçük yatırımcının dostuyuz. Her zaman beraberiz. Biraz sabredin. Ben alacağım hisseleri sizlerle paylaşacağım. Yeter ki panikle hareket etmeyin. Şu hisse çok düştü, şu hisse bilmem ne oldu falan, bu hisse tekrar gidecekmiş gibi söylemlerden uzak durun. Bazı hisseler var. 1,5-2 liradan 16 liraya geldi. Sadece 1,5-2 ayda. Bu tür hisselere dikkat edin. Bak, her an sizi terste bırakabilir. Her an tepe taklak olabilirsiniz. O tür hisseler aldığınız zaman bence mutlak suretle stop noktanızı belirleyin. Sizi üzecek bir durumla oraya girmeyin. Ben buradan portföy yapacak isem hangisi ise işte Sabancısı, Koç'u, atıyorum Şişe Camı, Aselsan'ı, Akbank'ı falan filan. Mesela örnek veriyorum. Alım yapacaksam kademeli ve az az. Düştüğü zaman %3, 5, 8 düştüğü zaman beni sıkıntıya sokmayacak, beni üzmeyecekse kademeli azar azar alınabilir. Ama kesinlikle benim atıyorum 1 milyon param var, 3 hisseye lümbürtüye gömeyim, benim bu zararımı komple çıkarır diye düşünce içerisine de saplantıya da girmeyin. Öyle bir şey yok. En az 7-8 tane çeşitlendirilmiş, işte perakendesi olsun, ilacı olsun, ulaşımı olsun, ne bileyim savunması olsun, bankası olsun. Yani böyle sepet şeklinde olursa buralardan kademe kademe azar azar sizi üzmeyecek şekilde. Yani bir buradan aldık, 3 gün sonra %7 düşebilir. Bu riski göz önüne alaraktan kademe kademe diyorum. Bak bunu unutma. Benim 1 milyonum var ise sadece 100 bin lirasıyla 10 tane onarlar hisse alırım ilk başta. Ve beklerim. Ne zaman? Ya endeks 9750 üzerine atacak, geriletecek, 2 seans kapanacak, tamamlayacağım. Veya 9000, 8800, 9100 aralığına gelsin, oradan dolduracağım. Söyleyeceğim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayan ve beni izleyen arkadaşlara diyorum ki faydasını göreceksiniz. Kendinize iyi bakın.